Geç.
Ben buraları alayım da araya.
Ya. Uy. Otur otur. <laughs>
Özge, bu çok şey oldu.
Tamam tamam, başlıyoruz.
Başlayamadık. Bir mola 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 mola.
Müziği mi durdun?
Mola bir mola mola.
Duymuyorum.
Ama duyuyorum ben seni. Burada Ben 2 yıl bu mesleği yaptım.
Çırp. Ben de çırpayım.
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum.
Pencerenin <laughs> doğru yerdesin.
Duyuyorum ben. Keşke buna bir bardak koyaydım.
Çırp. Çırp.
Ver de çırpayım. Çırp diyor sanki görüyorum ha.
Ha? Sakin ol.
Ben sağır değilim, görmüyorum.
Aa!
Ver bebeğim malzemeleri.
Bir ağzını aç da bir lokmamız vereyim sana. Kestik. Yeğenim ağlıyor. Ya ve Mert'in sevgisi. Sen görmüyorsun.
Kısık.
Biliyorum. Ben duymuyorum. Sen.
Ben
Ha, sen duyuyorsun. O yüzden ben bağırmayayım.
kısık, kısık bebeğim.
Öyle mi?
<laughs>
Böyle. <laughs>
Sen böyle kek yapmayı nereden öğrendin?
Ha? Keki üfleyeceğiz.
Ellerim berbat oldu.
Evet. Ha?
Kek, kek.
Harika bir çocuksun. Gerçekten. Şaka değil. Mert Mert.
Beni bırakır mısın? Evet dostlar, merhabalar. Bugün incredible, it's so amazing bir yemekle karşınızdayız. Tatlıların kralı, benim de 2 senelik bu tatlıda sektörde çalışmışlığım var. Güzel bir ustalıkla sizin karşınızdayız ve güzeller güzel eşim bu tatlıyı sizlere sunacak.
Merhabalar arkadaşlar. Şaka Değil kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Özge.
Ben Mert.
Bugün de herkesin bildiği gibi son zamanlarda çok fazla meşhur olan Spoonful tatlısını <laughs> birlikte yapacağız.
Spoonful. <laughs>
Evet.
Evet, bir adet göz bandı diyecektim buna ya. Kulaklığımız var. Bir adet de yemenimiz var.
Kulaklığımız var.
Bugün kapanmaya karar verdim. Özgeciğim beni doğru yola sokuyor. Her defasında. Kulaklık Özge'de, gözler bende. Sizlerle güzel bir videoyla karşınızdayız. Desteklerinizi esirgemeyin. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Daha güzellerini çekelim.
Bildirimleri açın. Başlıyoruz.
Şimdi ilk başta kremayı yapacağız. Diyor ki
Sus sus, orayı okuma.
Anlamıyorum.
Orayı okuma. Okuma. Bana bunları ver. Bunları ver. Bunları ver bana. Bir mola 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 mola.
Müziği mi durdun?
Mola bir mola mola.
Müziği açtım.
Çok çok orayı oku.
Bakıyorum.
<laughs> Bak.
Muhallebi hariç diyor. Muhallebi hariç vanilya ve kremayı.
Yavaş konuş.
<laughs> Tamam. Ha, muhallebisi için. Tamam. Yumurta sarısını koy. Ha, ben sana vermiyordum.
Ver bana ver.
Al. Dur, oraya değil. Buraya. <laughs>
Dur. Ben biliyorum, tamam.
Dök dök. Dök. Tamam. Bana ver, dur.
Bunu al benden.
Dur.
Bunu al benden.
Bekle. Bir çay bardağı şeker koyuyorsun.
Yavaş konuş. <laughs> Sen bu işi abartıyorsun.
Anlamıyorum, duymuyorum. Aldım. Dur dur, şimdi değil, bir dakika. 3 yemek kaşığı un. Hazır burada. Al bunu. Dök. Dök. <laughs> Biraz karıştır şimdiden.
Özgeciğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ah.
Mola, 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 mola. Niye bu kadar bağırıyorsun bebeğim?
Ha?
Niye bu kadar bağırıyorsun?
Çok mu bağırıyorum?
Acayip derecede bağırıyor. Ses tonunu ayarlayamıyorum yavrum.
Tamam tamam, pardon, şimdi düzelteceğim. Ama sen beni duymuyorsun gibi hissediyorum ondan dolayı.
Saçmalama, duyuyorum ben seni.
Yok ya. Allah Allah.
Tamam.
Başlat hadi.
Şimdi.
Ne yapıyoruz biz? Şimdi ne yaptık?
Şimdi diğerlerini koymadan bunu biraz çırp.
Ne yaptık biz?
Bunu çırp.
Bırak bana. Burada ben 2 yıl bu mesleği yaptım.
Çırp. Ben de çırpayım.
Tamam mı?
İyi iyi, karıştır. Beni büyüt.
Malzemeleri bana ver.
Evet. Bir dakika.
Bana ver. Bana ver malzemeleri. Ne yapacağız?
Şimdi. Tamam, bunu alayım ben. Ver bana. Ver bana. Sütünü koyacağız. Al sen aç direkt.
Al sen aç diyor ya.
Tencerenin içine.
Duyuyorum, duyuyorum.
Tencerenin.
Seni duyuyorum.
<laughs> Doğru yerdesin.
Duyuyorum ben seni, duyuyorum.
Bak sakın kıpırdatma, dökülün.
<laughs> Sen beni duymuyorsun. Niye bu kadar bağırıyorsun?
Devam devam. Sana mor yazma.
Sana hızlı hızlı dökme taktikleri yapıyorum.
Yavaş.
Tamam.
Keşke bunu bir bardağa koyaydım.
Çırp. Çırp.
Ver de çırpayım. Çırp diyor sanki görüyorum ha. Tamam, ben engelli miyim yavrum? Tövbe estağfurullah.
Mesela şu an ne yapıyorum ben?
Dans ediyorsun.
Ha?
Baban nerede?
Dans ediyorsun.
Ok, anlamıyorum. Bir daha söyle bakayım.
Dans ediyor.
Anlamıyorum.
Dans. Dans.
<laughs>
Tamam mı? Ver ver bana malzeme ver.
Efendim.
Ver ver.
Tamam şimdi ben yavaş yavaş sen bunu dök içine.
Ben bunu daha ne kadar daha karıştıracağım?
Yavaş yavaş aynı zamanda çırp. Yavaşça dök.
Çek elini.
Yavaşça dök.
Biz bu işin üstadıyız.
Yavaş.
Ben 2 yıl Spoonful'da çalıştım.
Tamam. Karıştır. Gavur gavur yeme yeme.
Kavur mu?
Gavur gavur gavur.
Kavur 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 yapmışsın valla.
Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Burnunda bir şey vardı. Bakayım.
Burnuma bir şey mi sürdün?
Bir şey var burnunda. Ha tamam.
<laughs>
Karıştır onu.
Ben çok yoruldum Özge.
Evet. Karıştır karıştır.
Ne vereceksin şimdi? Tamam tamam ver bir şey daha ver bir şey daha.
Bir şey mi oldu?
Bir şey ver. Ekleyeyim buraya.
Yok daha devam. Sen onu karıştır. Devam et.
Ateşe koymamız lazım onu.
Çok bastırma. Sakin ol. Şu an seni duymuyorum ya. Bana ne demek isterdin?
Sana burada neler neler söylüyorum.
Ne? Ben dinleyeceğim sonra biliyorsun ama. Mert ben çok bağırıyor muyum? Hala mı?
Biraz kıs. Desibeli kıs en azından. Ben sağır değilim, görmüyorum.
Şimdi muhallebi.
Ya çok şükür ya Rabbim.
Aa!
İçine düşürdüm.
Dur, alırım ben.
Şimdi muhallebiyi kaynatmamız gerekiyor artık. O yüzden kaynatalım.
Kaynatıp geliyoruz arkadaşlar. Beklemede kalın. Kremamızı hazırladı.
Şu anda kremamız hazır. Kremamızın içine son girecek iki şey krema, yani bu kremadan ve vanilya ve Mert'in sevgisi.
Benim sevgim.
Şimdi devam ediyoruz. Ben öncelikli olarak Mert ellerini masaya sakın koyma, tencere getiriyorum. Evet. Vanilyayı açıp kremanın içine koyacağız.
Yavaş, sağır değilim, körüm, kör.
Ve bir şey söyleyeceğim.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Eline dikkat et, bu çok sıcak.
Özge.
Efendim.
Bak bir bana.
Göz.
Bak ben duyuyorum, görmüyorum.
Sen görmüyorsun.
Kısık.
Biliyorum. Ben duymuyorum. Sen.
Ben
Ha, sen duyuyorsun, o yüzden ben bağırmayayım.
kısık, kısık böyle.
Böyle mi?
<laughs>
Böyle. <laughs> Böyle iyi mi?
Hayır, kısık sesle bile bağırıyor. Ne yapacağım, nereye dökeyim ben bunu?
Dur, gel. Eline dikkat et. Dur. <laughs> Mert dışına döktün. Tamam. Şimdi normal, tamam.
Böyle iyi mi?
Normalde tarifte eline dikkat et, çok sıcak. Bir şey söyleyeceğim. Normalde tarifte bir tane vanilin var ama ben iki vanilin koymayı tercih ediyorum. Çünkü tadının daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Al. İçine dök.
Sen böyle kek yapmayı nereden öğrendin?
Ha?
Ha? <laughs> Dökeyim mi?
Dök. Evet, doğru yerdesin. Tamam herhalde, bakayım. Bekle.
Bitti bitti.
Ellerini masaya koyma sakın. Burada kalsın, bekle. Çünkü bir yerin yanar diye.
Peki tamam Özgeciğim.
Şimdi. Of, şarkıdan sıkıldım ya. Bu şarkı. Şimdi bu kremayı biraz köşeye alacağım. <laughs> Biraz soğusun. O esnada borcama keki üfleyeceğiz.
Tamam.
Böyle. Bekle. Bekle. Bu borcam buraya koyuyorum. Burada.
Ben hareket etmiyorum bebeğim. Seni bekliyorum. Gözlerim kapalı olunca ben bir konuşamadım sanki. Senin gözlerine bakmıyorum ya, o yüzdendir.
Şimdi Mert'cim, hayatım bunu, bu keki bunun içine üfeleyeceksin.
Heh. Ver.
Tabanını yapıyoruz. Bunu üfele. Yardım edeyim ben de.
Sen de yardım et bana.
Ve çok açım.
Böyle iyi mi?
Üfele.
Mesela Yani.
Evet. Devam. Bu şarkıyı söyleyemem değil mi?
Başlayalım mı?
Ha?
Hadi o zaman başlayalım.
<laughs> Dur bakayım Mert. Yoğurma bebeğim. Etrafa doğru. Bir tane yetermiş ha. Yapma <laughs> yapma.
Ay.
Yapma. Tamam. Tamam.
Ellerim berbat oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Borcamın tabanına Mert keki yerleştirdi. Şimdi.
Benim Evet.
Gülüyor musun? Şimdi.
Ver. Ver bana malzemelerini.
Kremanın içine sıcak bir şey getirdim. Bilgin olsun. Şimdi kremayı içine dökeceğiz ve Mert blenderla birlikte geçecek.
Kek, kek.
Ne oldu?
İkinci kek.
Bekle, getiriyorum.
İnşallah anladım ben doğru. Hiç düşünmüyorum ama. Ne yapıyorsun acaba? Çok merak ediyorum şu an ne yapıyorsun?
Şimdi kremayı içine dök Mert'cim. Bebeğim.
İkinci kek nerede ikinci kek?
Ha?
Abi bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Kek kek. Kek. Bak 3 harf. 3 harf.
3 tane mi?
3 harf.
3 harf.
Kek.
Tel.
Kek.
Kel.
Kek kek.
<laughs> Kek.
Heh.
Ha, kek daha sonra, bekle dur. Kremaya geç.
İkinci kek.
Kek.
İkinci kek.
Kek
İkinci kek.
Dökülüyor. Hadi Mert, sen beni dinler misin?
Bak, bir kek, iki kek.
Hadi dök. <laughs> Dök içine.
Buraya mı?
Bak çok dikkat et buna.
Doğru mu?
Güzel gidiyorsun.
Doğru ilerliyorum. Başaramadım ya.
Süpersin sen ya.
Çekemedim ya.
Çekemedim yine.
Bir tane bile çek ya. Buraya bakayım çek ya.
Harika bir çocuksun. Gerçekten. Şaka değil.
Şaka değil.
Şimdi dur. Bununla bekle. Aa.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu blender buraya basınca çalışıyor. Sakın eline dikkat et.
Bırak beni, bırak beni. Bırak.
Çok dikkat et. Çok kaynar, üstümüze sıçramasın.
Bu mu?
Evet doğru.
Beni bırakır mısın?
Mert beni dinle. Eğer yukarı doğru yaparsan <laughs> yukarı doğru yaparsan bizim üstümüze sıçratır.
Ellerin kekli yüzüme sürüyorsun. Ben 2 sene blendercıda çalıştım bebeğim. Bana bırak o yüzden. Ya yapma şunu ya. Sil burnumu. Burnumu siler misin?
Hadi Mert.
Burnumu sil.
Ne yapıyorsun mesela? Elini niye öyle yaptın? Bir şey mi anlatacağım? Bir şey mi anlatmak istiyorsun?
Bak.
Kremamızı blenderdan geçirdik. Şimdi önüne borcamı koydum Mert'cim.
İkinci kek nerede? İkinci kek. Şu iki nerede bu?
Şimdi kremayı içine dökeceğiz.
Ben buradayım. Oo. Özge. Ben hiç dinlenmiyorum bu ilişki. Özge. Özge.
Kaşık veriyorum Mert'cim.
Bir bak, bir şey söylüyorum.
Sen bana bir şey mi demek istiyorsun?
Evet evet.
Heh, dinliyorum.
Nerede?
Şimdi borcam önünde keki sabitledik ya dibine. Şimdi kremayı üstüne dökeceğiz.
İkinci kek nerede? <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
İkinci kek. Kek ikinci nerede?
Onu kremayı döktükten sonra yapacağız. Bu soğuması lazım biraz.
Hayır, öyle bir şey yok. Ben 2 senedir bu sektörde çalıştım diyorum. Dinlemiyor musun beni ya?
Anlamadım. Hadi kremayı dökelim.
İkinci kek. İkinci kek.
<laughs>
Buraya koyacağız, buraya. İkinci buraya.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Bir dakika beni dinle.
Tamam.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bitmeyen bu enerji, %100 enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil, hanginiz ikinci? Allah.
<laughs>
Bu ne?
Kek. Ha, ikincisi.
Allah'ım ya Rabbim, şükürler olsun ya Rabbim.
Mert'cim ikincisi yok. Bu yeterli. Ha, biraz daha koyalım. Ay, çok çok güldüm.
Canımız sağ olsun be diyor. Canın sağ olsun.
İkinci keki getirdim.
Bana bırak.
Tamam.
Ustasına bırak işi.
İçine. Tamam. Çok açım ben ya.
Al bebeğim.
Yok yok, yedim ben. <laughs> Mert.
Sana şekilde dökeyim.
Bir daha yapma, tamam mı?
Benim şov şey Kanal 7 oyunculuğum Samanyolu.
Tamam. Şimdi bunu sabitle Mert'cim. Böyle düz bir şekilde. Tamam.
Biliyorum ben. Çek ellerini.
Ne yapacağız şimdi?
Tamam mı?
Oynamayı bırak hadi.
Tamam. Şimdi bekle. Bu kaşık. Bu kaşık. Kaşık. Bu krema.
<laughs> Kaşık.
Tenceredeki kremayı ben tutuyorum. Bunu dök. Dök. Allah. Yavaş. Dur bana bırak bir dakika. Bir dakika sana geri vereceğim.
Ben yapacağım.
Her yerde ben varım ya. Her yerde bunu da mı ben yapacağım diyorum. Evet diyor. Bu da mı içinde diyorum, o da içinde.
Sana geri vereceğim, bekle. Ay gücüm yetmedi.
Ver bana, ben tutayım. Ver bana.
Al, al kaşık burada. Şimdi bu kremayı güzelce tabana yay. Bastırmadan, bastırma. Kekle karıştırma. Kremayı sadece düzleştir.
Böyle mi? Böyle mi diyorum? Beni dinlemiyor ki. Umursamıyor ki. Çıkıyor gidiyor. Biz nasıl yemek yapıyoruz ya?
Bastırma Mert'ciğim.
İyi mi?
Ama bozuyorsun.
İyi mi?
Tamam. Yavaşça. Aa bırak Mert. Ya bozuldu ya. Tamam önemli değil.
Yapma yapma.
Tamam tamam kalan kremayı ekliyorum.
Bak. Look at me.
Bekle.
Ben de konuşmayı unuttum.
Ağzını açsana bir. Nasıl?
Ağzımı sil, ağzımı.
Sileceğim, sileceğim.
Ağzıma ne bulursa sokuyor ya.
Bir şey yok. Tamam. Şimdi bekle.
Ben geçeyim şurada oturayım.
Bekle. Şimdi yapma. <laughs> Tamam, şimdi bunu köşeye koyuyorum. Şimdi kremayı içinde çikolatayı eriteceğiz.
Allah benim cezamı verecek.
Şimdi çikolata. Bekle, elini bir yere sürme. Al bu krema dök. Kremayı dök.
Böyle mi?
Dök. Çok sıvı. Çok sıvı, üstüne dökme sakın. Pişman olursun. Tamam. Teşekkürler.
Rica ederiz.
Bekle. Krema köşede ısınıyor.
Tamam, ısınıyor. Yavaş. Doğru söylüyorsun. Keşke bir de bağırmasa.
Bir dakika tarife bakıyorum. Sen ne yapıyorsun? Konuşsana sen biraz.
Seni bekliyorum.
Bir şeyler anlat. Bir şeyler anlat.
<laughs> Ne yapıyorsun Özgeciğim şu an? Ne yapacağız?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Ben bir tarife bakıyorum bir dakika.
Ya ben tarifi biliyorum. Çikolata nerede? Çikolata nerede çikolata?
Süt mü? Çikolata.
Heh.
Kaynatıyorum.
Ver bana çikolatayı.
Bekle. Şimdi önüne sıcak bir krema getireceğim. Şimdi önüne kaynattığım kremayı koyuyorum. İçine çikolataları atacaksın. Karıştıracağız.
Okey. Biliyorum ben zaten bunu.
Bu çikolata açıyorum ben. Dur sen kıracaksın.
Ver bana, ver.
Tamam. Al. Şurada tane sıcak ama. Burada. Burada.
Böyle mi?
Devam.
Abi sanki elimle koydum. Bu kadar şovmenlik olmaz.
Al bebeğim. Devam.
Yedin mi? Afiyet olsun. Devam.
Biraz daha hızlı olabilir miyiz acaba?
Ah.
Teşekkür ederim.
Karıştır.
Ver bana. Çekil şimdi. İşi ustasına bırak.
Gavur gavur. Bir yandan da tut karıştırırken bebeğim. Dökülmesin.
Sıcak diyorsun. Nasıl tutayım sen tutturmadan Allah için? Özge her yerine ellerini sürdün. Her yere soktun elleri.
Yavaş Mert, üstüm döküldü. Ocağa. Ocağa tutmam lazım onu. Erimiyor.
<laughs> Al götür hadi.
Bakayım.
Böyle yemek çok güzel ha. Böyle yemek yapmak.
Bekle. Arkamdan konuşmuyorsun değil mi? Şu anda çikolatamızı eritiyoruz.
Susmak melek sırrıdır. Kalbe sabır inerse dile sükût düşer. Bu lafı unutmayın dostlar. Bu lafı anladığınız zaman hayatınızda belli başlı şeylerin değiştiğini, her şeyin gerçek yüzünü görmeye başlayacaksınız.
Evet. Şimdi çikolatamızı erittik. Mert kremanın üstüne çikolata sosunu dökecek ve spoonful'umuz hazır bir hale gelecek.
Sonra da donduracağız.
Mert'cim, şimdi sana şeyi veriyorum.
Yani biraz soğuğa atacağız. Bu işin üstadı falan olduğum için biraz.
Çikolatayı.
Ver hadi bebeğim ver. Dünya.
Vereyim mi?
Ver ver.
Ama biraz sıcak. Bunu bence ben dökeyim.
Hadi dök.
Sen yay. Korkuyorum.
Gelişim şu an yok.
Bir şey olmaz.
Sıcak olduğu için ben döküyorum arkadaşlar şu anda.
Ağzımıza sıçtım zaten. <laughs>
Üstüne Mert yayacak. Şimdi bekle bebeğim.
Bu videoda zaten beklemek ve gülmekle geçti hayat. Hani ben yayacaktım.
Bir dakika ama Mert, rengini karıştırırsan spoonful'un anlamı kalmaz.
Ver bana.
Altındaki kremayı veriyorum sana.
Ama amaç o bebeğim.
Al, al bebeğim.
Yani buraya kadar her şeyi ben emek ettim.
Ama bas çok hafif. Üstten çok hafif. Evet, evet bu şekilde. Muhteşemsin ya. Mükemmel bir çocuksun.
Bebeğim gözlerimin açık olmasına gerek yok bazı şeyler.
Evet tamam. Bastırma lütfen. Evet. Ağzını aç bebeğim. Nasıl?
İyi. Ama buna Belçika çikolatası ne yakışır ha.
Tamam bebeğim. Bu hazır. Bir dakika.
Gerçekten.
Bitti. Hazır.
Tadalım mı? Yiyelim mi? Kaşık ver.
Şu an hemen değil.
Ne zaman?
Bilmiyorum, çok erken soğuyacak bu daha.
Ben uyuyorum ha arada böyle. Evet dostlar, tatlımız bitti. Gerçekten zaten ben bu işin biraz ustası olduğum için Özge biraz daha ortalığı hakim oldu ve toparladı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.